Nihal Candan 2014'te Bu Tarz Benim adlı moda yarışmasıyla tanındı. Programda dikkat çeken tarzı ve tavırları sosyal medyada hızla yayıldı. Kısa sürede televizyon programlarının aranan ismi oldu. Ardından kardeşi Bahar Candan da ekranlarda görünmeye başladı. İkili, yarışma sonrası magazin dünyasında sıkça yer aldı. Sosyal medya fenomenine dönüştüler. 2023'te Survivor'a katıldı, ilgi yeniden üzerine çekildi. Ancak kısa bir süre sonra dolandırıcılık suçlamasıyla gözaltına alındı. Suç örgütüne üyelikten tutuklandılar. Tutukluyken anoreksiya nervoza tanısı kondu. Aşırı kilo kaybı yaşadı ve tedavi görmeye başladı. Sağlık gerekçesiyle tahliye edildi. Ancak fiziksel durumu ağırdı, tedavisi sürüyordu. 2025'in Haziran ayında 30 yaşında hayatını kaybetti. Göz önünde büyüyen bir isim yine göz önünde ama sessizce aramızdan ayrıldı. Peki medyanın yarattığı figürleri gerçekten tanıyor muyuz? Yoksa onları tüketip sonra unutuyor muyuz?